Orkun Kökçü Liverpool gibi dev kulüplerin ilgisine rağmen Türkiye'ye, Beşiktaş'a transfer oldu. Ve bu transfer sürecini tek bir cümleyle özetledi. "Çocukluk aşkıma geldim" dedi. Bu çocukluk aşkı sözcüğünün sadece bir taraftarlık ifadesi olduğunu düşünmüyorum. Bana göre çok daha derin bir anlamı var. Bu bir kültürel kod meselesi ve bir değer sistemi ifadesi. Çünkü Orkun gurbetçi bir ailenin çocuğu. Gurbet de sadece coğrafi bir uzaklık değil, aynı zamanda kültürel bir bölünmedir. İnsan nerede doğmuş, ne kadar kazanmış olursa olsun bir yerde ait olduğu yerin özlemini çeker. Orkun Batı kültüründe doğmuş olsa da soyadı gibi Kökçü, köklerine, hayaline sadık kalmış biri. Her ne kadar bugünlerde Doğu kültürü Batı kültürüne eklemlenmeye çalışsa da aslen Doğu kültürü başarıyı bireysel güçten çok toplumsal uyumla da ilişkilendirmektedir. Doğu kültürü aslen ilişkilerin sürekliliğini kısa vadeli kazançlardan üstün görür. Talepkar değil, kanaatkardır. Hedefle birlikte anlamda arar. Orkun Kökçü'nün kararı da tam burada anlam kazanıyor. O Batı'nın fırsat merkezli bakış açısındansa Doğu'nun aidiyet merkezli bakış açısını sahiplenmiş. Aidiyet Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinde barınma kadar temel bir ihtiyaç. Bir yere ait hissetmek yalnızca sevildiğin yer değil, kendini tamamlanmış hissettiğin yer de demek. Yani Orkun için Avrupa'da ne kadar başarılı olursa olsun çocukken hayalini kurduğu formayı giymek onun tamamlanmışlık hissiyle alakalı bir şey. Yani bu sadece başarı değil, bir anlamda kendi olma ihtiyacı. Bu yüzden bazen risk almak sadece ileriye gitmekle ilgili değil, aksine kendine sadık kalmaktır.